Hayırlı günler. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz bizim Variegata buz çiçeği. Bu benim en çok sattıklarım arasında bir arkadaş. Variegata buz çiçeği de arkadaşlar çiçekleri fuşya pembesi oluyor. Şu pembeden. Ve bunun içerisinde çok güzel gözüküyor. Yaz boyu o kadar çok sattım ki çelik olarak sattım. Artık bitmek üzere. O yüzden kendi saksılarıma ben de çoğaltmak için dedim ki bunlardan çoğaltayım. Tabi bu arada nasıl yaptığımı da dedim en iyisi kanalıma çekeyim, atayım. Şimdi arkadaşlar tek elle tabii ki çok zor olacak. Ama normalde Fatma'nın Hayatı YouTube kanalımda bu tür videolarım çok sevilerek izlendiği için sizin de seveceğinizi düşünüp böyle çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle şu boğum, yaprak boğumuna kadar hazırlıyorum bitkimi. Bakın şöyle 2, şöyle 3 arkadaşlar hazırlıyorum ve sonra dikimi için birlikte dikeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu arada kameraya göstermiyormuşum. Şöyle 4. Benim artık kendi elimde de türüm kalmadı. Bitmek üzere. Öyle olunca ben dedim acil kendime dikim yapayım diye düşündüm. Bunu da sukulent kanalına yapayım diye düşündüm arkadaşlar. Şöyle küçük çeliklere de ekeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar variegata türler çok özel türler. Şu yaprakları da alayım da. Variegata türler çok özel türler. Variegata'nın her türlü bitkisi bizler için çok özel. Çünkü variegatalar biraz daha zor türler. Biraz daha öbür arkadaşlardan geç üreyen türler. Ben şöyle bütün çeliklerimi aldıktan sonra ekimine geçeceğim arkadaşlar. Ne olur bütün çiçeği yoldu diye düşünmeyin. Çünkü bütün çiçeği yolmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar saksılardan sarkacak olan kısımlara ben bu sarkıcı türleri ekiyorum. Çünkü eğer saksıdan sarkmazsa olduğu yerde çok fazla alan kaplayarak büyüyor. Öyle olmaması için Şöyle arkadaşlar saksıların köşelerine ekimlerimi yapıyorum. Bakın şunu da kuşlar yemiş. İnşallah bunu da kuşlar yemez. Yani şu kadar yeşillikte arkadaşlar kuşlar nasıl geliyorlar benim saksımdakini yiyorlar. Bilemedim şimdi. Rızık mı diyelim? Kuşların rızkı mı diyelim? Nasıl oluyor bu? Anlamadım. Şimdi arkadaşlar bakın şu köşede de boşluk var. Normalde benim saksılarımda çok fazla boşluk olmadığı için arkadaşlar neyi nereye ekeceğimi bile böyle bazen baka kalıyorum. Yerim olmadığı için çok fazla saksı da edinemiyorum. Var olan saksılarla idare etmek, ilerlemek istiyorum. Ama şöyle arkadaşlar saksı köşelerine ekimlerimi yapacağım. Bu verigataların diyorum ya satışını bitirdim. Bunlar büyüdüğü zaman tekrar inşallah göndermeye başlayacağım zaten. Şimdi hep o köşelere ektim. Bakın hep o köşelere ekimimi yaptım. Şu köşelerde normaller var. Aslında buz çiçeği ekmek istiyordum arkadaşlar o köşelere. Buz diyorum pardon. Yakut. Yakut ekmek istiyordum. Ve yakutları o köşelerden aşağıya sarkıtmak istiyordum. Bu arada orada leş kaktüsüm kalmış arkadaşlar ve çok kurumuş. Leş kaktüsleri evet kuruluğu severler. Fakat o kadar da değil yani. Çok kuru da kalmış. Bu arkadaşı şuraya ekeceğim. Hazır leş, konumuz leş kaktüsü ekimi değil. Buz çiçeği ekimi bakımı ama arkadaşlar şöyle yan yatırdığınızda leş kaktüsleri ürerler. Şimdi arkadaşlar buz çiçeğinin bakımı da nasıl oluyor? Buz çiçeğini ben normal saksılarımı sularkenki zamanda suluyorum. Besin veriyor muyum? Vermiyorum arkadaşlar. Hiçbir bitkime bitki besini kullanmıyorum.
Ondan sonra ıslak olmayacak toprak, nemli olacak arkadaşlar. Bir tane arkadaş bana şöyle demiş: Fatma Hanım, o kadar söküm yapıyorsunuz, bakıyorum toprağınız hep nemli demiş. Evet arkadaşlar, topraklarım hep nemli ama ıslak değil. Hiçbir zaman şu alt tabaklarda benim su olmaz. Eğer bakıyorum fazla sulamışsam bazen hortumla suluyorum arkadaşlar. Çok fazla söküm yaptığım için şunların göbeklerine gidebiliyor. O zaman saksılara böyle ön tarafa deviriyorum ve ön tarafta onların sularını tabaklarından boşaltıyorum arkadaşlar. Aslında bütün bitkilerin ve buz çiçeklerinin bakımı aynı. Yani kesinlikle birbirlerinden farklı bakımları yok. Nemli toprakta olacaklar. Belirli ve ölçülü zamanda su vereceksiniz. Eğer hava koşulları yağmurlu gidiyorsa, su tüketimi yoksa arkadaşlar, boşu boşuna hiç sulayıp da bitkilerinizi ziyan etmeyin. Bitkilerinizin sadece toprağının nemli olması için böyle azıcık bir pet şişenin ucunu delebilirsiniz. Onunla birlikte sulamanızı da yaparsınız. Ve bu şekilde arkadaşlar, aslında bitki bakımı zor değil. Bitkileri sadece çok sulayarak öldürüyoruz gibime geliyor. Şimdi benim de burada hem konuşurken dikkatimi çekti bu arkadaşlar. Bunların üzerine söküm yaptığım esnada bayağı bir şeyler dolmuş. Bu sökülmüş kalmış arkadaşlar. Böyle video çekerken de bitkilerimden haberim oluyor. Bitkilerden haberdar oluyorum. Eğer sizin de bitkiler konusunda sorunuz olursa arkadaşlar, ben nasıl yapıyorsam, benim yaptığım kadarıyla, benim usulümle ben nasıl yapıyorumu İnşallah sizlere ben anlatmaya çalışırım. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz, konumuz buz çiçeği olsun. Bu kadar olsun. Hoşça kalın.